Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa811 kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Yazıyor, yazıyor. Yeni doğan hükümet yazıyor. Yola çıkan Cumhuriyet treni yazıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk ve onun çevresinde gelişen olayların anlatıldığı Son Akşam Yemeği filmini izledim ve filme puanım 10 üzerinden 8.5. Film ile ilgili yorumlarıma geçmeden önce konusundan kısaca bahsetmek istiyorum. Son Akşam Yemeği, Cumhuriyet ilan edilmeden bir gün önce 28 Ekim 1923 Pazar günü ve gecesi Çankaya Köşkü'nde yaşananlara odaklanıyor. Çankaya Köşkü ülkenin kaderini değiştirecek kararlara imza atmak üzeredir. Yeni bir yönetim şekline geçiş tartışılmaktadır ve ertesi gün Cumhuriyet ilan edilecektir. Köşkün mutfağında çalışan aşçıdan yamağa tüm çalışanlar hüzün ve mutluluk dolu bu 24 saate şahitlik eder. Film, Mustafa Kemal Atatürk'ün "EFENDİLER, YARIN CUMHURİYETİ İLAN EDECEĞİZ" cümlesinin etrafında geçer. Film kesinlikle çok hüzünlü ve dramatik bir altyapıya sahip. İnanılmaz derecede sizi etkiliyor. Ama 8.5'ten fazlasını da hak etmiyor. Kesinlikle Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsıyla ilgili bir yorum değildir. İzlediğim filmin, projenin, beyaz perdeye aktarılan projenin yorumudur bu. Mesela başrolde Aras Bulut'un olduğu Atatürk 1881 ve 1919 filmi vardı. O film daha genel bir filmdi. Atatürk'ün doğumundan, babasının yaptıklarından, babasının uğradığı saldırılardan falan bir sürü detay inerek yapmıştı. Ama bu film ise çok özel bir yere sahip. Az önce de bahsettiğim gibi "EFENDİLER, YARIN CUMHURİYETİ İLAN EDECEĞİZ" cümlesinin yaşandığı akşam ve o akşam mutfakta yaşanan olaylarla ilgili anlatılan küçük bir hikayedir aslında. Yoksa Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını ve başarılarını anlatmak ne bir filme sığar ne de bir diziye sığar. Filmin ismi çok önemli. Yani böyle bir kategori var mı bilmiyorum ama film ismi seçme konusunda son yılların en iyi tercihi olmuş. Bunu kesinlikle söylemem gerek. Son Akşam Yemeği denmesinin de biraz sebebi bu aslında. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün "EFENDİLER, YARIN CUMHURİYETİ İLAN EDECEĞİZ" dediği gecenin aslında ana tema olması çok önemli. Tabii tek, tek sebep bu değil. Diğer sebep ise Çankaya Köşkü'nün mutfağındaki aşçıbaşının son yemeği olma durumu var. Bu yüzden de filmin isminin ne kadar önemli ve tarihsel olduğu hissedilmektedir. Filmin giriş sahnesinde küçük bir kız çocuğu annesinin yatalak olduğu halde tarif ettiği kadar bir tatlı veya bir yemeği hazırlamaya çalışır. Yemek bitmeden annesi hayatını kaybeder. Çocuk tek başına kalır. Yıllar sonra hiç görmediği dedesinin yanına gitmeye çalışır. Bunu yapamaz normalde küçük bir çocuk olduğu için ama annesi dedesini bulabileceği şekilde bir adres hazırlamıştır. Çünkü ölüm döşeğindedir. Küçük kız Çankaya Köşkü'ne gider ve dedesini bulur. Dedesinin bir kolunun olmadığı, mutfakta çalışan kolsuz biri olduğunu öğrenir. Bunu küçümsemek için demiyorum. Hikaye bu. Ama asıl gerçek bu değildir. Dedesi yıllar boyunca Osmanlı padişahlarına bile hizmet etmiş. Sadrazamlara kadar hizmet etmiş büyük bir aşçıbaşıdır. Bunu henüz oradaki hiç kimse bilmemektedir. Sırf bu yüzden ve bir kolunun olmamasından dolayı da sürekli adamı eziklerler, dışlarlar. Ama bu gerçek bir gün ortaya çıkacaktır. O bahsettiğimiz efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz'in son akşam yemeğinde Mustafa Kemal'in ve yanındaki arkadaşlarının son akşam yemeğinde ise bir kaza meydana gelir ve iş aşçıbaşına düşer. Kendisi de eski bir Osmanlıcı olduğu için Kurtuluş Savaşı zamanlarında kolunu kaybettiği için Cumhuriyeti benimseyemez. Cumhuriyeti sevmediğinden değil, bilmediği bir şeyi benimseyemez. Bu çok zor bir şeydir. Ama buna rağmen Mustafa Kemal'in mahcup olmaması için yemeği kendi bildiği şekilde hazırlamaya çalışır.